Arkadaşlar. Herkes tamam mı? Hiçbir sıkıntı yok. Hadi bismillah.
Kusursuz bir kalkış olsa da rahatlamak için henüz erken. Tüm ekip uçuşa odaklanmış durumda. Akıncı inişe geçip tekerlerini piste değdirene kadar herkes diken üstünde.
Biraz fazla gidiyor. Güzel. Çok güzel. Elevatör trim kaç? Okey. Gayet güzel.
Göklerde geçen on altı dakikanın ardından Akıncı yere inmeye hazır.
Anlaşıldı. İniş emniyetli mesafeden Tango birde izleniyor. Hayırlı inişler.
Artık her şey beş buçuk ton ağırlığındaki Akıncı ve asfalt pist arasında. Saatte iki yüz kilometre hızla havada süzülürken hassasiyet oldukça önemli.
Çok iyi be! Çok iyi! Çok iyi!
Mükemmel bir iniş. Tüm ekip için alın teriyle kazanılmış bir zafer. Türk semaları artık Akıncı'ya emanet.
Evet arkadaşlar, hayırlı uğurlu olsun.